Köy tüzel kişiliği geri geliyor diye bir şey söz konusu değil. Karar defterleri böyle bu kanunla geri geliyor diye bir şey söz konusu değil. Belediyeye geçen arazilerinde belediyeden köye geçmesi gibi bir durum söz konusu değil. Ancak halihazırda 2014'ten bu yana 5 yıllık geçiş süreciyle ilgili zaten bu uygulama köyden mahalleye dönen yerlerde devam ediyor. Bu ek kanuna ek olarak çıkartılan yasa 2022'nin Aralık ayından sonra da aynı statünün devam etmesi için yapılan bir uygulama. Şayet muhtarlarımız bu talepte bulunmazlar ise orman köyünden mahalleye dönen şu anki adı mahalle olan yerlerde kırsal mahalle talebinde bulunmazlar ise 2022'nin Aralık ayından sonra Hendek'te su kaç para içiliyorsa köylü vatandaş o paraya içecek. Hendek'te emlak vergisi, harçlar ne ise köylü vatandaş bu harçları ödeyecek. Bunun için devletimiz, kanun koyucular bu uygulamayı çıkarttı. Bundan da yararlanılması için bizleri bilgilendirdiler. Resmi gazetede yayınlandı. Değerli basın, ancak bu yetki aynı zamanda ilçe belediyesine, sonrasında da ilçe belediyesiyle beraber Büyükşehir Belediye Meclisi'ne verilmiştir. Biz muhtarlarımızla beraber bu konuya vakıf olan arkadaşlarımızın, muhtarlarımızın hepsini bilgilendirdik ve muhtarlarımız dilekçelerini verdiler. Hendek Belediye Meclisi'nde görüşülecek. Sonrasında da Büyükşehir Belediyesi'ne konu gidecek. Orada da Büyükşehir Belediyesi 90 gün içerisinde ya gönderildiği gibi onaylayacak, ya değiştirerek ya da reddedecek. Bunu neye göre reddedilecek diye düşündüğümüzde işte sosyoekonomik, şehire uzaklığı, hizmetin gidip ne kadar sürede gittiği ile ilgili düşünce tarzlarını ortaya koyacaklar. Ama bizim muhtarlar olarak düşündüğümüz şey şu. Zaten merkez mahallelerimizin dışında olan mahallelerimiz, kırsal alan mahalle dediğimiz ya da köyden mahalleye dönen yerlerimiz fiili olarak hala köy hayatı yaşamakta. Köylünün durumu zaten ortada. Bir şehir hayatında yaşarmış gibi emlak vergisi vermek, harç ödemek, efendim su parası ödemek bir yük getireceği aşikardır. Bunun için de muhtar arkadaşlarla, belediye başkanımızın da katıldığı istişare toplantıları gerçekleştirdik.